Gözlerinle beni sevdiğini söylesen, yüreğime gözlerini ölene dek mühürlesem. Konuşmadan gözlerinle beni sevdiğini söylesen, yüreğime gözlerini ölene dek mühürlesem. Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke, desen bana yar. Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke, desen bana yar. Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke, desen bana yar. Desen bana yar. Desen bana yar.